Bu soğukta gezmeler. Acayip bir kar yağışı var. Kar yağışı çok fazla artmazsa güzel bir tur yaparız İstanbul'da. Hadi bakalım, çıktık yola. Galataport'a gelmek için tramvay e, durağı olarak Tophane durağını kullanabilirsiniz. Tophane durağından Galataport'a ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Çok soğuk bir hava var ama bu gezme aşkımızı durduramaz tabii ki de. Bir tane gemi yanaşmış. Filikalara bakın, üstü kapalı bunlar. Suyun yani çok dalgalı olduğu zamanlarda suyun içine böyle girip çıkıyorlar. Uzun süre bunun içerisinde kişiler muhafaza edilebiliyor. Şu iskele tarafına doğru bir gidelim. Lokantalar var birbirinden farklı. Pastaneler, lokantalar, restoranlar var. Şimdi Boğaz manzarasına doğru gidiyoruz. Arkamda Galataport. Önümdeki manzarayı göstereyim. Gemilerin yanaştığı alan burası. Ön tarafta bir tane gemiyi görmüştük. İşte ön tarafta burası. Boğaz manzarası eşsiz. Bu muhteşem boğaz manzarasını herkes görsün isteriz tabii ki ama biz İstanbul'da olduğumuz için her zaman bu manzaranın içerisindeyiz. Karşı tarafta hemen on beş Temmuz Şehitler Köprüsü var Galataport'ta. Normalde yaz aylarında daha güzel bir görüntüsü oluyor Boğaz'ın. Şu anda sisten dolayı çok fazla belli olmuyor. Yaz aylarında gelinmesinde büyük fayda var. Ellerim çok üşüdü ya.
Birbirinden güzel martılar bakın. Ee, birçok açık mağaza olmasına rağmen kapalı mağaza sayısı da çok. Daha yeni açılan bir yer olduğu için yavaş yavaş dolacaktır. Ziyaretçiler bol bol resim çekiliyorlar burada. Hemen şu karşıda tam e, kadrajın orta noktasında Kız Kulesi bulunuyor. Gülhane, Topkapı Sarayı, Ayasofya Camii buralarda bulunuyor. Ve bu karşı tarafta Eminönü. Manzara çok iyi. Merdivenlerden üst kata doğru çıktık. Şimdi ileri doğru yürüyelim. Üst katta da güzel yerler var. Yine e, bir sürü mağaza bizi karşılıyor. Şurası alt katı. Bayağı güzel bir yer. İniş çıkışlı. Birbirinden farklı mağazaların bulunduğu bir yer. Üst kattan da manzaraya bakalım ister misiniz? Bayağı büyük bir yer ya. Öyle ufak zannediyordum ama çok çok büyük bir yer. Ve üst kattan görünümü. İnsanlar burada günlerini geçiriyorlar. Bakın ta ileride Çamlıca Kulesi ve şurada da sol tarafta kadrajın hemen ortasında bulunan Çamlıca Camii. Evet, Galataport ziyaretimizi bir tamamlıyoruz. Ee, Ara Güler'in müzesi de var burada. Gelip görmek isterseniz ziyaret edebilirsiniz. Gördüğünüz alanda müze meydanı olarak geçiyor. Cami var. İçeride mescit var ama burada da cami var. Caminin adı da Nusretiye Camii. Bayağı güzel bir yer. Galataport'u bu Mart ayında, bu soğuk ayda tamamlıyoruz. Yazın daha cıvıl cıvıl ve eksikliklerin de giderildiği, çünkü çevresel olarak birçok eksik var gördüğüm kadarıyla. Ee, bu eksiklerin de giderildiği güzel bir ziyarette tekrar bulunabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.